Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Viren'in 3. sandığının Arcade Empire'daki badge'ini almayı sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Hemen ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Görmüş olduğunuz şu anda Viren'in sandığı burada 500 paraya satılıyor. Bu sandığı almamız gerekiyor ve bu sandığı almak için biraz para kazanmamız gerekiyor. İlk olarak tutorial'ları yaparsanız daha iyi olur sizin için. Yukarıda ne yapmanız gerektiğini söylüyor zaten. Oyuna ilk defa girirsiniz, tutorial var. Tutorial'ı bitirdikten sonra para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. İlk olarak tutorial'da sizden bir tane makine koymanızı istiyor. Ne yapmanız gerektiğini anlatayım size event hakkında sandığı aldıktan sonrasını. Para kasacaksınız, 500 para. Sandığı almaya gideceğiz sonra. Sandığı aldıktan sonra arkadaşlar base'imize bunu dekor olarak koyacağız bölgemize, oyun salonuna. Bunu koyduktan sonra bölgemize yeşil müşteriler gelmeye başlayacak. Bu yeşil müşterilerden 10 tane gelirse görevimiz tamamlanacak. 5 tane 10 tane falan kod var arkadaşlar. O kodları yazarak direkt 500 para alabiliyorsunuz. Zaten videoda kodları görebilirsiniz. Videodan bakarak çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Ve arkadaşlar badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve tüm sandıkların videoları için bildirimleri de açmayı unutmayın. Discord'uma gelerek videolara katılabilirsiniz ve Discord'uma ayrıca Robux çekilişlerine katılabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.